Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Shrek Backrooms oynayacağız. Yanımda Kadir, Erhan
Ve Panman var.
ve Panman var. Bugün beraber Roblox oynayacağız. Shrek Backrooms oynayacağız. Neyse. Giriş yaptığımıza göre hemen oyuna geçelim. Gelin buraya.
Evet arkadaşlar, ben de video çekiyorum.
Yalan söylüyorum, video çekmiyor.
Şu an video çekiyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bizimkiler geldi. Hemen Backrooms'a başlıyoruz. Evet, nereden gidiyorduk?
Şuradan gelin.
Buradan gelin.
Evet arkadaşlar.
Hayır, oradan değil, oradan değil.
Evet arkadaşlar.
Evet orada.
Lan takımla beraber oynayacağız ya.
Abdullah Kadir arkadaşlar, Abdullah Kadir ben.
Ama oradan şey.
Takımla beraber oynayacağız oğlum, gelin.
Tamam, buraya girelim hadi.
Ama
Evet arkadaşlar, başlıyoruz hemen. Başlayınca hemen video kayda geçeceğim.
En sonunda başlayabildik. Bu neymiş lan? Lan ya ekrana bozuldu ya. Hı.
Evet arkadaşlar.
Evet. Lan ne oluyor oğlum bunun? Siz gelin bakayım.
açayım abi.
Çıkışı bulmak için onları kullan. Bu ne lan?
Evet, buradan gideceğiz herhalde.
Dur dur. Gelin. Gelin. Buraya. Bunu alın. Bunu alın.
Lan buraya bir
Emir. Gelin.
Oo. Abi.
Siz de.
Oradan git. Orada bir şey buldular.
Hadi be.
Hadi gelin. Ya gelsenize yeter ama.
Olmadı.
Ya gelin.
Ya oğlum tamam, oraya gitmeyeceğiz mi?
Azıcık sessiz ol lütfen.
Hayır dur şimdi değil. Eşya almamız gerek. Buradan.
Evet arkadaşlar, 2 dakika herhalde grafiği halledeceğiz.
Ha eşya almışız, ha almamışız. Ne olmuş yani?
Biz mükemmel. Ama Minecraft çeksek daha iyi olurdu ya.
Tamam. Dur dur dur.
Ha.
Çeksek mi Minecraft?
Daha sonra oğlum, önce şunu çekelim de artık tutalım.
Tamam.
Taşıma beni. Ya sizi taşıyamıyorum.
Bu ne? Mantar alacağım.
Ben yarın da size geleyim mi?
Ya neden beni taşıyorsun?
Yarın gerçekten
What the hell?
Ya ders senden var mı?
Lan, lan canavar geldi. Kaçın.
Canavar geldi.
Ben ölüyorum. Vallahi ben okları takip edeceğim. Sizi takip edemem.
Ben sizi takip edeceğim.
Koşma tuşu varmış lan.
What the hell? Oh my God, no way. Yeah.
Kadir'i yiyecekler. Kadir'i yiyecekler.
<laughs> Tamam, kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım.
Ya buradan buradan.
Ben nereye gidiyorum? Kadir niye benim peşime?
Hayır. Koşun. Koşun.
Kadir öldü bu arada.
Ölmedi.
Arkadaşlar siz beklettiğimiz için özür dileriz azıcık.
Geliyor geliyor geliyor. Evet, dershane mi? Yok.
Yarın geleyim mi?
Abi var var. Var.
Çarşamba geleyim mi?
Çarşamba.
Gerçi gelemem, bana portal takılacak. Aa,
Oğlum ya kesin benim şu an sesim gelmiyordur var ya.
şu an benim sesim çok iyi geliyor ama.
Lan yine canavar geliyor. Yine canavar geliyor. Öleceğim. Lan Shrek var.
Ama Shrek.
Arkana bakmadan koş.
Sen var ya, seni Shrek kovalıyor, ben de Shrek'i kovalıyorum.
<laughs>
Ya hayır ya. Neden benim üstüme doğru?
Evet, Kadir öldü arkadaşlar. Kadir geberip gitti.
Geliyorum.
Ama hala Shrek peşimde.
Lan.
Evet. Diğer level.
Ben sonraki levele geçtim.
Ben de geçtim.
Kadir'i bekleyelim.
Aa bak ben sana sokuyorum bak bunu.
Dur ben de geleyim. Ben de geleyim.
Kadir de geldi.
Ben de geleyim. Dur doğru evi bulmaya çalışıyorum.
Doğru ev bulmaya çalışacağız.
Kadir de mi geldi?
Evet. Evet arkadaşlar, şu an bu level'ı tamamlayacağız.
Ben süt arayacağım.
Give me your money.
Ben internet ben bilmiyorum. Ben sonraki level'a geçtim.
Bekle beni. Aa ben de geçtim.
Ben geliyorum.
Bekleyin beni, geldim. Ha bu kısım kas.
Evet, ben de kasıyorum maalesef arkadaşlar.
Benim taşıma.
Arkadaşım
Lan sen taşımıyorum ki.
Evet, arkadaşımın telefonu 15 Pro Max olduğu için hiç kasmıyor.
Yalan söylüyor. O kadar değil, abartma.
Evet, beni takip edin. Okları takip ederken beni de takip edin. Evet.
Ama bana var.
Vanayı açarsan ölürsün.
Emir beni taşısana.
Evet, beni takip etmiyorlar, görüyorsunuz arkadaşlar.
Lan sular yükseliyor. Sular yükseliyor.
Aa, açsana sular yükselsin.
Ha yok, sular yükselmiyormuş.
Emir neden ben sana?
Ya oğlum sen bana niye tıklıyorsun?
Ya tıklama da olmasın. Alamıyorsan alma, boş ver.
Evet, şimdi arkadaşlar nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Evet. Bir herhalde bir tanesi doğru.
Lan sıkışma çıkıyor.
Hep bir tanesi, bir tane havuzun içi doğru herhalde arkadaşlar.
Yalan söylüyor. Lan! Kadir senin yapacağın işe
Maalesef siyah kan geberdi arkadaşlar.
Geri geliyorum, bekleyin.
Öldürdüm.
Aa,
Bir tane suyun içi herhalde, bir tane delik su dolu herhalde.
hadi bence oradaki doğru.
Ya ben de konuşmayı bilmiyorum bu ya. Evet, burayı takip edeceğiz arkadaşlar şimdi suyun içinde.
Geliyorum geliyorum.
Evet arkadaşlar, burada para var, almam lazım. Evet, gidiyoruz.
Ya o nasıl konuşma Allah aşkına ya?
Canavar yok.
Evet.
Evet.
Hadi.
Evet.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Ne?
Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet.
O nasıl konuşma, düzgün konuş ya.
Canavar yok.
Canavar yok ki burada.
Ben zaten orijinal sesim böyle.
Seviyeye bak.
Lan sağ mı sol mu diyor. Ben soldan gideceğim.
Ben sağ.
Evet, ben şu an suyun içinde bak gayet iyi gidiyorum ben şu an.
Şimdi sağdan gideceğim.
<laughs>
Bre.
Sağdan gidiyor.
Vallahi sizden daha hızlı gidiyorum, haberiniz olsun.
Bana.
<laughs> Çözün sen artık.
Beni bekle beni.
Oğlum Kadir'i nasıl götürüyorsun lan sen onu?
Evet, beni bekle, bizi bekle, bizi bekle.
Hayır.
Ben seni beklemiştim.
Ha, ben de.
Utanmaz Abdullah, sakın bunu Roblox'ta eklemeyin.
Aa, burada bir şey var.
Roblox'ta hep bunda dalga geçin. Görürsünüz bakın, siyah gaz sıfır.
Oo burası korkutucu.
Hadi gelin.
O zaman niye kalitenin düşük gibi? Notu oku.
Hadi gelin.
Bu notu okuyorsanız
Evet.
Hadi taşı.
tehlikelisiniz.
Hadi taşıyalım.
Çünkü bu tünellerde bir yabancı yaşıyor.
Emir.
Dikkatinizi keşif ve eğlenceye çevirmeyin.
Gel. Oda.
Çünkü o zaman çalışmaya başlayacak.
Emir.
Not güzel.
Oo, çok korkunç.
Emir ben.
Ya arkadaş sen niye beni tıklıyorsun ya?
Taşı. Keloğlan. Taşı.
Ya arkadaş niye tıklayıp duruyorsun bana?
Tamam.
Arkadaş, yurdumu alçakları uğratma sakın.
Beni bekleyin lütfen. Beni beklemeyen gay. Beni beklemeyen gay.
Ekran bozuldu ya. Heh.
Beni önde götürmeyen gay.
Ya şerefsiz ya.
<laughs>
<laughs> Aa, paylanço geldi. Paylanço geldi.
Palyaço geliyor, palyaço geliyor, palyaço geliyor. Palyaço geliyor, palyaço geliyor, palyaço geliyor.
Hani la paylaş.
Nerede palyaço? Aa, burada. Evet arkadaşlar. Ya niye ya?
Ya Kadir tıklayıp durma ya. Tıklayıp durma, tamam mı? Durma eşya. Bu arada geliyor. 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 Arkamda hissedebiliyorum.
Vagi vagi vagi.
Anam. Anam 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 anam. Bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Nereden gideceğim? Buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Sağa döneceğim. Ne yapıyorum ben? Nereye gidiyorum lan ben?
Çok yüksek bir ses geliyor.
Şu an beni paylaşım beni takip ediyor.
Ben şu an nereye gittiğimi bilmiyorum arkadaşlar.
Ben de bilmiyorum.
Ben de biliyorum.
<laughs> Yani botları takip ediyorum.
Ben yapıyorum.
Peşimde, peşimde harbi diyorum, peşimde, peşimden geliyor.
Ya yürü git.
Kur'an çarpsın peşimden geliyor.
Sanki benim arkamda yok.
Emin misin? Emin misin?
Sanırım yok. Sanırım benim arkamda yok ya.
Arkadaşlar benim arkamda oldu.
Ben sanırım çok hızlı koşmuşum. Aa.
Ben biz de hızlı koşsak biz de yaparız.
Kadir'in götünden bir ısırdılar.
<laughs>
Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Kadir senin beynine tüküreyim. Kadir senin beynine tüküreyim. Kadir senin beynine tüküreyim.
Ben çok hızlıyım.
Ya Kadir tıklayıp tıklayıp durma, ağla döveceğim en sonunda ya.
Yanlışlıkla oldu.
Aa, kaydıraktan kayıyorum beyler.
Onun yüzünden az kalsın ölüyordum ya.
Aa, beyler ben havuza düştüm.
Ben de biliyorum.
Geliyorum.
Şey, top havuza düştüm.
Ben de biliyorum.
55 numaraya.
Hey bana bana.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Kadir
<laughs> Ya.
Yani
sırtımda geçti Kadir.
Aa, bir şeydeyiz.
Aa, nereye gitti Kadir? Kadir nerede?
Ya bu oyunun kalitesi arttırılmış da düşürmüş ya. Ne güzel kaliteliydi, maliteliydi bir şeydi yani.
Evet. Aynen.
Bu ne?
görüyor musunuz?
Aa, silah milah yapabiliyoruz.
Arkadaşlar siyah kan
Şşş, ciddiyim, silah yapabiliyoruz.
Ya yapabiliyoruz biliyorum da yüklem bomba yapacağım ben.
arkadaşlar
Ben yüklem bomba yapacağım. O yüzden.
arkadaşlar siyah kanın oyun hakkında pek fazla bilgisi yok. Ben ona öğrettim.
Ben yüklem bomba.
Yalan söylüyor, biliyordum öyle.
Arkadaşlar ona inanmayın. Her zaman yalancı.
Yalancı. Yalancı. Yalancı.
Sus.
Ben yalancı değilim.
Yalancı. Yalancı.
Sus sen.
Aa, YouTube modu varmış lan.
Hani
Bak.
YouTube modu. Hadi hadi nerede? Evet arkadaşlar YouTube moduna geçtik.
Ben de yaptım.
B bekleyin, beni bekleyin.
Ben bunu bilmiyordum. <laughs>
Lan ben siz mi gittiniz?
Sonraki level'a geçtim.
Ben de.
Kadir geçemedi arkadaşlar. Kadir'in oyunu hakkında hiç
Oo.
O biliyordum da getirmedim.
Bir dakika, Kadir'i bekledik oğlum. Kadir'i bekledik.
Tamam.
Ayağıma kramp girdi. Ayağıma kramp girdi. Ayağıma kramp girdi. Ha. Tam düzeldi düzeldi oğlum.
Aa! Üf, ben de gelirim.
Benim de şeyime kramp girdi ya. Ameliyatlık ya.
Ameliyatlık yerine tükürüyorum.
Burada.
<laughs> Oraya kramp girse acaba ne olur?
Lan Burada ne olacak?
Çok kötü acır.
YouTuber şeyi.
İnşallah sesim geliyordur. Yüksek sesle konuşmayı sürekli unutuyorum.
Düşünsenize var ya benim sesim var ya şu an Arapça çevirideymiş. Benim sesim full Arapça gelmiş.
<laughs> Arap, Erhan Arapça konuşuyor. 1. bölüm.
Lan ya.
İn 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 in.
Ya kardeş senin <laughs>
İn in artık in, camda kaldım.
Fırt yap.
Ben çıkıyorum. Çıkıyorum. Ya bırak.
Bunlar ne yapıyor ya?
Ya oğlum yardım et. <laughs> Yardım et. Camda kaldım duvara bak. Ya abi.
Ben ışınlanmam gerek.
Sizi kurtarmaya geliyorum.
Yine ışınlandım.
Kadir'e amacım neydi biliyor musun? Kadir'i oradan var ya camdan aşağı atmak buradan böyle boşluğa. Öyle bir şey olsaydı komik olurdu. Ya sen de hiç kasmıyor. Bendekine baksana bir. Telefon değişikliği yapak mı?
Sonraki seviyeye geçiyoruz.
Bu seviyede telefon değişikliği yapak mı? Hadi. Hadi oğlum lan.
Hı. Yok lan.
Hadi oğlum ya.
Hayır lan.
Ya bir kere gözüm rahatlasın.
Ya
2 saattir gözüm kasıyor. Hadi.
Bir şeyini
bana ne ha? Oo, bu çok kötü. Bu çok kötü. Bu çok pis. Ben bunu biliyorum.
Evet arkadaşlar.
ha, çok kolay ya.
Biz şimdi var ya yapacaklar.
Evet. Ama biz kaçan adamlardanız. Çok hızlı kaçan.
Bilgisayar ekleyeceğiz. Gülücük mü?
Hangi bilgisayar ekleyeceğiz başka?
Ha, birincisi çalıştı. İkincisini çalıştırmamız gerekiyor. Ha, bunu kolaylaştırmışlar ya. Eskiden daha zordu. Yarım saat geçmeye çalışıyordum ben bunu.
Arkadaşlar burada makine var.
Kabloları takip edin. Ya Kadir kafamdan iner misin ya? Kafamdan inmiyor ya.
Çıkamıyorum. <laughs> Hadi ben de.
Hackle bilgisayarı hackle.
Ya
Ya önümden çekilsene ekleyeceğim.
Ben hackliyorum şu an. Ben hackliyorum zaten.
Hayır oğlum, bizim de eklememiz gerekiyor.
Hackledim bile.
Hayır, hacklemeden geçemiyoruz.
yapma.
Allah belanı vermesin Kadir. Sen yarım saat uğraşırsın, tamam mı?
Bu merdiven ne için ya?
Anlarsın.
Işınlanmayacağım.
Pil çıktı lan burada. Lan neredesiniz?
Kullanırsın.
Sizi kaybettim. Sizi kaybettim. Neredesiniz? Sizi kaybettim. Sizi kaybettim.
Lan o kadar endişelenme, hemen burada. Lan sen neredesin? Ha, gördüm seni.
Canavarın kolu.
Ben de bilemedim.
Ya arkadaş Erhan'ın canına bak ya. Canı bile yok.
Ama ben akıllı bir adam olduğum için yapıyorum bu işleri.
Çok demek.
Akıllı mı? Değilsin.
Hackliyorum tüm her şeyi.
Ekleme.
Hackleyeceğim ben.
Aa, burada bir kapı var.
He?
Anahtar gerekiyor.
Anahtarı bulmalıyız.
Oha yemin et.
Ben gidemiyorum.
Lan her şey geriden geliyor. Oha, silah buldum.
Geliyor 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 geliyor. Harbi diyorum geliyor. Geliyor.
Gelsin bakalım.
Sırtımda Kadir'le beraber olan atlıyor. Aa burada bilgisayar var. Yek yek.
Gelsin bakalım, benim silahım var.
Ya. Bunu çektim buna.
Ben gelsenize şuraya.
Hani nerede oğlum ya?
Beni takip edin.
Mine arkanda pizza var. Arkanda pizza var. Git.
Oo.
Ya ben de alsaydım ya.
Kardeşim sen kafana inmediğin sürece asla alamazsın.
Bir ses geliyor bir yerlerden ama.
Ha vallahi bir yerden ses geliyor. Telleri takip et zaten ediyoruz.
Cipsli. Çekmesin çünkü bozulmuş.
Ya tamam.
Hadi yanıma gel.
Ben bilgisayarları hackliyorum sizi.
Ben de bilgisayarda
Hadi çekil.
Bu ne oğlum?
yapıyorum oğlum.
Hayır.
Aa bu ne oğlum? Çok yavaş lan bu.
Onlarla şey yapmak gerek.
Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne, çok yavaş bu. Baksana baksana baksana.
<laughs>
Oğlum yavaşlatmışlar mı lan onu?
Hadi bak bak bana bak bana. Bu ne oğlum?
Hı? Bakayım.
Çok yavaş.
Nerede? O ne lan?
Kapı açık sende.
Hareket etmiyor.
Kapı açık sende. Koş.
O gelene kadar ben bilgisayarı bile hacklerim.
Kapı açık.
Yok.
Ya bence ben de gidiyorum.
Harbiden ekledi. Gelene kadar.
Ya arkadaş.
Ya biz nerede? Aa, pizza buldum lan.
Hani nerede, ben de bulayım da ben de yiyeyim ya.
Yiyorum canım dolsun diye. Tamam.
Ben sana hepsini çözdüm lan.
Niye?
Canım çekiyor da.
Ben çözemedim.
Bakma. Ama kokusunu diyorum. Bak. Bak diyemiyorum.
Aa buradaymış.
Neredesiniz? Neredesiniz? Sizi kaybettim.
Az sonra bulursun bizi.
Bir tane bile gidemedim.
Kardeşim yarım saattir kafamın üzerinde geziyor. Sal beni ya ne olur.
Salamıyorum. Seni çalma var tek.
Sağdım döverim seni Kadir. Şurada arayayım da şu satış makinesini.
Lan ben takımdan ayrılmışım.
Ay sana.
Sen de takımdan ayrılmışsın.
Bizim ev.
Sen Kadir de takımdan ayrılmış. Kadir senin kafana tüküreyim.
Yok.
Kadir Ayran senin sırtındaydı hani.
Atılmadım ki.
Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Atılmadım ki. O atılmış. O atılmış. Ben atılmadım.
O adım böyle.
Hadi bay bay ben kaçıyorum. Kadir yüzünden çıkamıyorum ya.
Dur ben çıkayım.
Sonunda. Ben aşağı iniyorum. Ya sen neredesin ya? Sizi takip edeceğim.
Hadi gel Emir.
Emir yok.
Tamam geliyorum.
Ya git ya.
Neredesiniz?
Sen başlangıçta mısın?
Yo.
Canım çekiyor. Hadi git. Şu tarafa git.
Oğlum YouTube'u unuttuk lan.
Aa, oğlum konuşuyorum ya ben ya.
Ya vururum bak.
Ben de konuşuyorum.
Vallahi.
Ya yok.
Vallahi şu an seni bulmaya çalışıyorum.
Ya çekecek değil mi?
Vallahi ben bir şey bulamadım. Seni de göremiyorum. Vallahi ben seni göremiyorum şu an.
Aa, canavarı ne yaptım lan baksanıza. Canavarı öldürdüm, öldürdüm.
Öldürdün değil mi?
Tuzakla öldürdüm.
Ha. Lan yarım saattir oradaymış ben göremedim.
Hadi.
Neyse hadi ben gidiyorum. Kaçıyorum.
Ben de giriyorum.
Hak hangi level'dasınız siz? Aa dur, beni bekle, beni bekle, beni bekle, lütfen beni bekle.
Hadi al.
Beni bekle, beraber çıkak. Beni bekle.
Kaçıncı seviye seçeyim? 6 seçtim gitti.
Kaçıncı seviye sıçayım? Benim hala birkaç tane kablo şey yapmam lazım. Beni bekle lütfen. Aslında açmışsın lan gerçi, ben de geleyim lan dur.
Hayır. Hayır.
Geç geç seviyeye geç. Geçmiş olsun Kadir.
Bir şey olmaz.
Hayır.
Lan hele kadar kafamda yeter ya.
Ya yeter.
Choose your right level. Oo.
Asansör geldi, asansör hadi binin.
Kadir orada kaldı. Hayır.
Ben
1, 1, 1, 4, 1, 5, 9, 2, 6, 5.
Ben bir yere tıklıyorum.
Kadir inmez Kadir.
bilmiyorum ki. Bilme tuşum yok.
Kadir nasıl bir çıkıyor?
Ayva yedik. Ayva yedik. Öleceğiz. Kadir ölmedi. Yalan atıyor.
Yo ben de öldüm. Şimdi.
Hangi kapı gitmemiz gerekiyor?
Merhaba.
1, 2, 3, 4 olmamış.
İki.
O zaman 2'ye gidiyoruz.
Lan yeter.
Yeter lan. Dın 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 yeter. Lan yine mi ya?
Öldür beni.
Yine mi ya?
Öldür beni.
Yeter.
Senin yüzünden öldü. 6'ya girelim bence.
Bence de.
Gir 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 gir. Bak sokularak gir.
5 yokmuş. Ay 6 yokmuş.
Bire tıkladım. Yanlışlıkla 5'e tıkladım galiba.
Sonunda özgürüz. Özgürüz.
Göbeğim açılmış ama.
<laughs>
Hangi kapıya gireceğiz?
Bilmem.
Bence şuna gireceğiz. Bu. Bu. Sonra bu. Bir. Şu kapı. Bence şu kapı.
Tüm kapılar açık.
Aa burası burası burası. Burası benim girdiğim yer. Kadir'inki öyle bir kasıyor.
Aa evet orasıymış. Ne diyor?
Ben de geliyorum.
Hediyeleri bulun.
Hadi gel şu şeyi oynayak. Şu araba şeyini oynayak.
Süremiz var oğlum, süremiz var.
Şu an peşimde bu arada biliyorsun.
Emir o ayrılmış ha.
Hayır hayır hayır. Oğlum.
O ayrılmış ha. Gruptan.
Tamam ben de biliyorum. Benden de ayrılmış.
Yo ben de ayrılmamış değildi.
Ya kardeşim şu Allah aşkına şeyi kapatır mısın ya?
Ne? Ne?
Nasıl yapıyorsun ya? Sen bunu nasıl yapıyorsun ya? Ya in kafandan yeter artık. Ya bütün <laughs> senin ağzına sıçıyor. Git artık.
Hayır.
Devre dışı yaptım da. Helal şey. Devre dışı yap Emir sen.
Ben de.
Ödevi ne zaman yapacağım?
Burada kapı var.
Dur dur ben şey yapıyorum. Emir kapatsana şeyi. Taşıma.
Yok ki.
Aşağıda, en aşağıda.
Böyle yaptım. Taşıma devre dışı bir. Heh. İn artık kafamdan.
İnilmiyor.
Merhaba merhaba merhaba.
Aa, buldum.
<laughs> Şimdi var ya. O senin kafanda ya.
Hmm,
Şimdi sen ölürsen o da mı ölecek?
sanırım.
Evet. Hayır alamadım.
Alsaymışsın Allah Allah. İnsan.
Ne yapayım alam?
Ya kafamdan iner misin artık?
İnemiyorum. <laughs> Öleyim mi?
Öl yürü git.
Sıfır attım ben, sıfırlanamıyorum. Koyamıyorum.
Ya arkadaş hop hop diye nasıl yiyor ya?
Evet.
Hediyeleri yerleştirdim ben.
O dinozor ya.
Ama bir şey diyeceğim.
Ben de yerleştireceğim bir dakika.
Oğlum senin götünde bir şey diyeceğim. Düşünsenize var ya diğer hediye bizim götümüzde.
<laughs> Ya tamam. Ben yeter.
Ya kafamdan in artık ya.
Bilemiyorum yine.
Oğlum sen de at onu kafandan.
Nasıl atacağım?
O tamam.
Bunlar nasıl gülüyor ya? Psikolojim
Gece böyle gece var ya bunları görseniz ne yapardınız?
altıma sıçarım. Ciddiyim.
Ben değilim.
Ciddiyim, altıma sıçarım bunları görsem.
Emir kendini öldür. Neden değil mi? Ben de şey yaparım.
Ya ASMR mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun kafamda ya?
Benim annem şuramda dursun.
Ya Eymen kafamda ASMR mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne alaka?
Bir de ne alaka diyor.
Bence gayet alakası var. Hayır.
Ben var eskiden var ya Ronaldo'nun suyu ne zannediyordum biliyor musun?
Ay.
Ne?
Siu diyor. Siu. Siu.
Ben buraya geçip geleyim mi lan? 10 dakikamız kalmış lan.
Hadi hadi hadi.
25 dakikadır video çekiyoruz. Şimdi 25 dakika sonra yine Minecraft çekeceğiz.
Bence ben buraya geçeyim de geleyim.
Birazcık benim kafamda.
Evet, sonunda geçebildim.
Bizi bekle ama bizi bekle. Bizi beklemezsen gay.
Seni bekleyeceğim.
Bizi beklemezsen gaysin.
Kadir kimin kafasında?
Hediyeler nerede, bana bir tarif et ya.
Kanka en başa git. Hepsini topladığından eminsen en başa git. Onları şey yap. Koy yerine.
Oğlum ben bulmaya çalışıyorum hediye.
Buldum bir tane.
Daha hepsini bulamadım.
Bul, koydun mu onların yerine?
Hepsini bulamadım. Hepsini bulamadım daha.
Ben koyuyorum.
Lan ben nasıl içeri girmişim? Neyse arkadaşlar, onlar gelince açarım ben videoyu tekrar. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, yapacağız.
Evet arkadaşlar. Erhan gelemedi. Yarım saattir deniyor. Denemesine rağmen yapamadı, başaramadı. O yüzden sonraki bölümü saklıyoruz bunu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi, iyi bakın. Bay bay. Hakkınızı helal edin.
Bir bir.
Görüşürüz.